En iyi arabayı üretiyoruz. Çeliği nakış gibi işliyoruz. Diyoruz ki insan gibi yaşayabilecek bir ücret alalım. Han istemiyoruz, hamam istemiyoruz. At istemiyoruz, deve istemiyoruz. İstediğimiz ortada. Bunu bu topluma, bunların ailelerine çok görmeyin.
Dışında Sakarya şube, diğer Kocaeli şubeler daha alana giremediler. Ne mutlu bize biliyor musunuz? Emek dostları, Türkiye işçi sınıfı.
M E S bizi yarın sabah görüşmeye çağırdı. Gidip yeniden masaya oturacağız. Ama başta üç yıllık sözleşme olmak üzere o masada olduğu sürece bize yine sefalet ücreti önerdikleri sürece o masada, o masada oturmayacağız. Eylemlerimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Değerli arkadaşlarım, bugün bizleri yalnız bırakmayan emekçi dostu, emekten yana olan bir sanatçımıza sizler adına bu kaskı vermekten onur duyuyorum. Sağ olun, var olun. Emekçilerden yana tavır koyana, emek dostlarına bizim verdiğimiz bu ödülümüzden kendisine takdim ediyorum. Buyurun.
Ee, böyle bir plaket töreni, böyle bir ödül töreni gibi bir şey oldu. Bana bir ödül oldu bu. E, şunu söyleyeyim, yarın e, tahmin ediyorum ki yarın masaya oturuluyor. Artık bu kadar işçinin hakkı için biz de buradaysak masada ne kazanırsanız, ne alırsanız kârdır diyoruz. Sağ olun, az sonra geliyoruz.